Gece yatağa uzanmışsınız. Odanın loş sessizliği sizi yavaş yavaş içine doğru çekiyor. Göz kapaklarınız ağırlaşıyor, nefesiniz derinleşiyor. Bedeniniz yavaş yavaş gevşemeye başlıyor. İçinizi kaplayan derin sükunet sizi bulunduğunuz ortamdan yavaş yavaş uzaklaştırıyor gibi hissediyorsunuz. Siz de bu sessiz davete memnun bir şekilde teslim olmaya başladınız. Sanki içinde bulunduğunuz dünya yavaş yavaş anlamını yitiriyor ve bambaşka bir aleme geçiş yapıyorsunuz. Dünya ile aranızdaki bağ gitgide kopuyor. Zihniniz yavaşça rüya aleminin kapısını görmeye başlıyor. Evet, işte o kapı ve o kapıya sakince ilerliyorsunuz. Yepyeni bir macera sizi bekliyor. Tam da o anda vücudunuz bir anda şiddetle kasılmaya başlıyor.